Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında domates çorbası yapıyorum. Şimdi bunu nasıl yaptığımı anlatacağım.
Çorbamız için beş tane domates kullanacağım. Bu domateslerin kabuklarını soydum. Şimdi rondodan hepsini geçireceğim. Rondodan çektiğim domatesleri yemeğe yapacağım tencereme aldım. Şimdi bu tencereyi ocağa alıyorum. Ocağa aldığım domatesleri kaynatarak pişireceğiz.
Domateslerimiz bir tarafta kaynarken ben şimdi tavamıza iki yemek kaşığı tereyağı aldım.
Tereyağımız eridi. Üstüne bir yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Bunu güzelce kavuracağım. Unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Unu güzelce kavurdum. Şimdi üstüne bir çay bardağı soğuk süt döküp hemen karıştırıyorum. Arkasından yine bir su bardağı soğuk su. Bunu güzelce karıştıralım. Karıştırarak ikinci bardağımızı da dökelim su. Şimdi bir bardak su daha dökeceğim. üç bardak su, bir bardak, bir çay bardağı da süt ilave etmiş oluyoruz. Şimdi bunu kaynayana kadar karıştıralım. Domatesimiz bu şekilde yaklaşık on beş dakikadır kaynıyor. Şimdi domateslerin üstüne bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Bunu da güzelce karıştıralım. Bu karışımımız da kaynadı. Şimdi domateslerle her ikisi de kaynarken birleştiriyorum. Bu şekilde kaynatalım çorbamızı yine karıştırarak. Çorbamız kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi ben artık servis yapabilirim. Şimdi çorbamızın üstüne rendelenmiş kaşar atıyorum. Çorbamız hazır. Artık afiyetle içebiliriz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.